Evde evde.
Hadi koş, ne duruyorsun? Hadi gidelim hemen. Bu, bu ev vay be, çok güzel villaymış ya. Vallahi sanatsal açıkçası. B- yanlışlıkla vurdun dostum, çok canım acıdı.
Allah. Evet. İşte tam.
Bakayım. Oo dur. Şunları alıyorum ben o zaman. Zombi istilası başlayacak diyorsun ha. Bu iyi mi?
Evet.
Yaylı tüfek diyor. Çok teşekkür ederim bu arada. Birlik olmamız lazım.
Bunu gerdir. Gerdir bunu şimdi hazırlaman.
Nasıl ateş ediliyor? Sana ateş etmeyeceğim.
Birazcık tut şimdi yayını gerdireceğiz.
Tamam, tamam.
Şimdi e, elimizde büyülü bir tane ok var. Zarar verme oku. Bayağı zehirlidir.
Zombilerin kafasının içinden geçecek muhtemelen. Direkt öldürür ha.
Evet öyle düşünüyorum.
Şey, şehrin yüksek bir noktası var mı?
Evet var.
E, o zaman hemen oraya çıkalım dostum.
Hadi.
Hey dostum, bak bak bak. Ya çok fazla zombi oldu burada. Baya atıyorum şöyle. Vuruyorum evet ama. Hey dostum, bana ateş ediyorsun.
Olamaz.
Hey zombiler gelmiş, hayır. Hey zombiler gelmiş, bana ateş ettiğini zannettim. Çok kötü. Zombilere vursana dostum. Senin yakın dövüş silahın var mı? Zombiler yakına geliyor.
Evet var var var.
Ne var? Hemen söyle.
Taş kılıç.
Taş mı? Olamaz. Neyse. Sopadan iyidir. Abi neler oluyor ya? Çok kötü şeyler oluyor arkadaşlar. Buraya takılmışlar. Bunları buradan öldürelim. Galiba bitirdik abi. Başka kalmadı baksana. Evet. Gayet de güzel bir gündü abi. Çok güzel uyudum. Ha, eleman da galiba yeni kalktı. Bir ziyaret edeyim. Zengin. Heh, günaydın.
Günaydın.
Hiç sorun olmadı değil mi? Gece uyuduğumuzda.
Yok.
Ya ben rüyamda böyle hayalet gördüm gibi oldu ama yani rüyamdadan bir şey olmaz herhalde ya, değil mi?
Pek bir şey olmaz gibi.
Sen de gördün mü bu arada?
Evet gördüm.
Allah Allah, aynı rüyayı nasıl görebiliriz ya? Bu işte bir terslik var ama neyse gel. Tamam. Şöyle o zaman bir karnımızı doyurak ya.
Arkadaşlar onlar gece uyuduğu zaman ben onların rüyasına girmeyi başardım. Ama arkadaşlar yorumlarda sakın söylemeyin. Ben kaktüs görünce dayanamıyorum abi. Tuzak yapmasınlar, sakın söylemeyin.
Arkadaşlar bu zengin fakir videoların hepsi bir oynatma listesi içindedir. Yukarıdaki i kartlarından çekilmiş bütün bölümleri izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Dostum gel biraz atlarımızla gezelim.
Tamam.
Senin atın süper ya. Valla senin atının şöyle atın bile zengin senin dostum. Ama olsun, gel şurada yarışalım istiyorsan.
Olur.
Ya çok güzel şeymiş. Bir dakika dur, yanlış taraftan geldin ha. Dostum gel. Geriden gel. Gel gel gel. üç, iki, bir başla.
Lan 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 lan. Şöyle hemen geçiyorum arkadaşlar. Lan benim benim at daha iyi gitmiyor ama. Heh. Ve kazandım abi. Dostum eee, çok güzeldi değil mi? Atlarıma şöyle bakacağım. Bak bak bak. At, atım şöyle atlıyor. Senin atın böyle atlıyor mu? Benim atım da atlayamıyor aslında ama senin atın daha iyi atlayabilir. Atla bakayım. Oha oha. Benim at benim at biraz zor kalkıyor ama olsun. Benim at da hızı iyi. Şöyle. Senin at bayağı iyi atlıyor ya maşallah. Atla bakayım. Oo, senin at bayağı uzaya çıkıyor ya bir atlayınca. Çok güzel. Bu atı da bana tahsis ettiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Heh. Ya ben bağlamıyorum atı. A- At şey yapsın yani böyle zaten bizden memnunlar herhalde.
Evet.
Gidecekleri yerde neresi yani? Sen bu kocaman at, adan var yani. Senin gidecekleri başka bir yer yok.
Evet. Evet, yok ki.
Böyle eğlensinler abi. Ben de şey eee, biraz da şöyle gölün kenarına doğru gideriz abi seninle.
Hı hı. Hı hı.
Burada mı geceyi geçirsek ki? Aslında tam bilemiyorum. Burada geceyi geçirmesek de iyi olur. Neden biliyor musun? Çünkü biraz riskli ya.
Neden? Evet, bence de.
Otele gidiyorum. Haydi görüşürüz.
Hadi güle güle. Ha, ben de uyuyayım ya.
Ah, evet arkadaşlar, gayet de güzel eğleniyorum abi. Umarım da bir sıkıntı olmaz. Otel odama giriyorum ben. İkinci katta yatmıştım. Yine bozmayayım abi. Şu kapı da açık kalmış. Ben yine üst katta yatayım abi. Hadi bakalım. Lan.
Neredeyiz?
Ne oluyor abi?
Neredeyiz be? Olamaz.
Burası lan oğlum, sürükleniyoruz lan.
Sürükleniyoruz.
Lan.
Sürükleniyoruz.
Sen zenginsin değil mi?
Evet.
E senin lan fakir olmuşsun sen bildiğin. Oha, gerekli olan bütün her şeyi almalısın dostum. Cem oğlum ben düştüm. Hey hey.
Ne?
Yardım et, yardım et.
Neredesin? Neredesin?
Lan düşüyorum. Olamaz.
Aa, yardım edeceğim.
Abi abi nereye gidiyorum abi? Yardım. Aa, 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 başım dönüyor. Ah, başım dönüyor.
Ah, ah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne abi ya? Burası neresi abi? Bura nereye gidiyor ya? Bunlar ne bu abi bunlar? Nasıl bir şeye, nereye geldik biz ya? Ah, çok çok başım dönüyor bu arada. Gel gel, burada hiçbir cacık yok.
Hmm.
Dostum gel yukarı gidelim. Abi gece oluyor.
Emin misin burada bir şey olmadığından? Ben bir bakalım derim.
Ya ben baktım oraya diyorum ya.
Tamam o zaman ben de yukarı geliyorum.
Gel gel. Olamaz, zombiler var abi. Ama hiç kolumu kıpırdatacak halim yok.
Dostum gel, yardıma geldim. Bendeki de Allah.
Aa,
Tak tak tak.
aa, gel gel dostum gel. Lan lan ne oldu bir anlaşamadık ya. Ah, nasılsın?
İyiyim.
Ben iyi değilim. Çok kötü bir rüya gördüm. Sen de lafın gelişi söyledin herhalde.
Evet.
Ya nasıl? Ne?
Aynı rüyayı gör. Ne? Sen de mi o rüyayı gördün?
Ciddi misin?
Ben de o rüyayı...
Bir, bir dakika, nasıl aynı rüyayı görmüş olabiliriz ya?
Evet, dur. Bir test edelim. Sen de bir tane e, tsunami'nin olduğu böyle bir tane yokuş aşağı suyun aktı.
Evet. Evet. Aynı rüyayı görmüşüz. Sen de hayaleti gördün mü?
Evet.
Lan tam tam ben öldüğüm zaman görmüştüm. Senin de önüne çıkmış demek ki. Arkadaş bu hayalet fazla olmaya başladı. Ya bunu nasıl engelleyebiliriz? Bir bakacağım abi onun mekanına ya. Gel gidelim abi onun mekanına.
Evet.
Fazla oldu ya bu.
Evet ya.
Lan oğlum bu işte bir terslik var ya. Gel abi.
Ger gerçek sandım ne oluyor diye.
Aynen aynen, gerçek gibiydi böyle.
Bak böyle e, gerçek gibi düşündüğüm için ben de sen cidden zombi tarafından ölüyorsun sandım lan.
Ya baya kötüydüm, bilemedim ya. Baya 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 yani çok kötü şeyler oldu. Şu hayaletin mekanına bir bakalım. Oha o ne lan? Bak şurası, şurada iksir kısmı yeşil olmuş.
Oha.
Lan aynen pembe değil miydi?
Yani zehir iksiri.
İyileştirme iksirinden zehir iksirine olmuş abi. Oraya bak bak bak.
Oha evet.
Topraklar topraklar çökmüş. Kapı kapanmış. Oğlum burada bir şeyler var dönmüş ya. Abi bu hayalet biraz fazla olmaya başladı gibime geliyor.
Bir yerden içeri girmeliyiz.
Bir dakika, kapılar örtülmüş abi. Yan şeylere bakacağım. Oha dostum. Bak bak. Pencereler bile örtülmüş. Bu, bu işte bir iş var abi. Aha arka pencere örtülmem. Bak bak. Abi karanlık, tamamen karanlık. Bak bazı masalar da kalkmış. Gel dostum, neredesin?
Evet.
Kırıyorum abi.
Abi gel dostum buraya. Ben eğileceğim abi. Ses çıkartmayacağım çok. Abi bazı masalar falan da kalkmış buradan. Ne olmuş buraya ya? Abi var bu işte bir iş ya. Bir yukarı çıkalım. Bir not falan var mı lan? Ne oluyor?
Evet lan.
Allah Allah.
Bir araştıralım bunların sebebi neymiş? Bir geç
Oğlum bence bu hayalet var ya biraz fazla olmaya başladı ya.
İzini götür götürmenin bir yolu var mıymış? Zombi şeyi yaptı geçtik. Başka ne yapacağım lan?
Bilmiyorum. Oha, iki tane sandık var.
Yetkin. Kitap bittim.
Neymiş o kitap?
Üzerinde öldün yazıyor.
Ne? Okusana o kitabı.
Hemen oku.
Yazar kim diyor?
Yazar. Hemen bakıyorum. Bilinmeyen yazar.
Oha, kesin hayalet bu arada.
Bence de kesin. Eğer rüyanızda beni gördüyseniz ve rüyada öldüyseniz gerçekten de aynı olacak.
Ne? Yani gerçekten de ölecek miyiz biz?
Olamaz.
Ben arkadaşlar da yorumlarda yazmıştı. Bu hayalet kaktüsten korkuyormuş. Ben kaktüsten bir tuzak yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Kaktüsten tuzak yapınca da ee, sen de burada bekle abi. Yaylı tüfeğin var değil mi senin?
Aynen.
Heh, tamam. Yaylı tüfeğini de sen burada bekle abi. Bir tehlike falan olduğunda evini falan korursun, tamam mı?
Hı hı.
Ben ee, şey uzaklara bir yere bu şeyi yan yapacağım. Ee, bu kaktüs tuzağını yapacağım, tamam mı? Kaktüse dayanamıyormuş bu.
Tamam.
Kaktüse hemen geliyormuş.
Tamam.
Arkadaşlar yorumlarda yazmıştı. Evet arkadaşlar, şimdi bu zemini kazdım. Bu hani köylüler için yapmıştı ya bir tuzak. Oraya abi kum dolduruyorum. Biraz da çukur kazdım. Şimdi buraya kaktüs dolduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kum işi bitti. Şimdi sıra kaktüslerde. Kaktüsleri de şöyle koyalım da buraya niye konulmuyor ya? Heh. Hem etrafında toprak bloğu olmaması lazım galiba arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde ben dizayn ediyorum. Buraya da abi hayalet geldiği zaman üstüne de bir cam atarım abi. Burayı ben bir dizayn ederim, şöyle düzgün hale getiririm. Hayaleti de buraya hapsederiz arkadaşlar, süper olur. A, a, lan arkadaşlar buradan nasıl çıkacağız ya? Lan oğlum kaktüs batıyor, dur. Şuradan kum bloklarıyla gideyim de arkadaşlar. Şöyle heh, tamam. Şuraya çıkayım abi, kum bloklarında kazarım şöyle. Sonuçta hayaleti hapsediyoruz arkadaşlar. Dur ben düşmeyeyim. Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, madenden de bu lav kovalarını topladım. Yalnız benim taş kılıç arkadaşlar lava düştü. Ee, onu bulamadım. Böyle elimde tahta kılıç var maalesef. Şimdi bu lavlarla da hayalet buraya girecek ya. Sonra bu camları kıracağız. Zenginle de anlaştık. Sonra lavı üstüne dökeceğiz arkadaşlar. Böyle bir tuzak hazırladık. O kadar şey gördük yani. Ee, umarım da bu tuzak işe yarar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımızda da diğer çeşitli Minecraft videoları mevcuttur. Bunları da seveceğinizden eminim arkadaşlar. O zaman ben kaçıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.